Benden intikam alacaksınız. O biraz zor. Göreceğiz bakalım. Celal. Kim kimin öldürecek? Göreceğiz Celal Efendi. Hazır işimiz varken burada işimizi bitirelim. Mert. Peki Celal Efendi. Bakalım silahlayınca ne bu kadar özgüvenli konuşabilecek misin? Aa. Dur lan. Bir şeyler söyleyeceğim sana. Sıkmadan önce. Şunu bil ki ben sıkarsam, bana sıkarsan aslında Yusuf Müdürü kendim iyiliğim için senin iyiliğin için yap öldürdüğümü anlayacaksın. Sıkmadan önce bir düşün. Peki neden öldürdün Yusuf Müdürü? Asla söylemedim. Hadi kaçtım, bye. Kaçırdım yine iti. Kaçırdım. Ama Yusuf Müdür'ün intikamını almak zorundayım. Bu benim gururum. Yusuf Müdür'ün intikamı, rahmetli Yusuf Müdür'ün alınmalı. Ama da kokladım kale. Şimdi artık Mert Bey kudursun. Artık telefonda kullanılmaz, arayacak hiç kimsesi yok, bir tek ben varım. Ben öldürürse tek bir arkadaş var, onu da kaybeder. <laughs> Yani ben ölürsem Mert arkadaşsız kalacak.
Çok iyi bir plan yaptım. Mert, Mert'imi, Mert beni öldürmek de kararlı mı kalacak? Yoksa ben onu önceden davranıp öldürebileceğim mi? Bu refleksime bağlı bir olay. Merhaba Celal. Senden önce kapıya gelmen ne tesadüf. Sıkacak mısın? Gerçekten mi? Yusuf müdürüm bu kadar mı önemli? Beni kazandıktan sonra Yusuf müdürü bırakamadın ha. Yazıklar olsun be. Mafyalık hayatı varken polislik hayatının müdürün ölü. Artık benden başka arkadaşım yok. Benden de öldürürsen hiç arkadaşın kalmayacak. Yalnız olacaksa da sıkma. Artık kendime yeni bir kardeş bulma vakti geldi. Celal Baba öldü. Yusuf müdürün intikamı alındı. Oh, yes. Yeni bir kardeş bulana kadar maceram devam edecek. Yolda neyi karşılayacağım hiç belli değil. Evet arkadaşlar. Direkt bölümde Mert'in başına acaba kardeş ararken arkadaş ararken başından neler gelecek? Diğer bölümü bekleyin onun içinde.
Gene de dizide sonda bir karakter bırakmayı severim yani Survivor gibi bir tür yapmaya çalıştım. Artık kardeş arama serüvenimizin ikinci sezon olarak geri dönecek size. Hadi görüşürüz. Bay bay. İçe, içerideyim.